Survivor'da yarışan ve hamile olduğunu sonradan öğrenen kadın yarışmacılar hem yarışmadaki fiziksel zorluklarla hem de sonrasında hayatlarında büyük bir sürprizle karşı karşıya kalmışlardır. Bu durum izleyiciler için de oldukça şaşırtıcı ve ilginç olaylardan biri olmuştur. İşte Survivor tarihinden hamile olduğunu yarışmadan sonra öğrenen kadın yarışmacılar. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merve Aydın, Survivor All Star iki bin yirmi ikide mücadele ederken hamile olduğunu bilmiyordu. Yarışmadan elendikten kısa bir süre sonra hamile olduğunu öğrendi. Ada şartlarında açlık, yorgunluk ve ağır fiziksel mücadelelere rağmen hamilelik sürecinin farkında olmadan yarışan Merve, bu durumu öğrendiğinde büyük bir şaşkınlık yaşamıştı. Seda Ocak da Survivor'a katılan güçlü kadın yarışmacılardan biri olarak biliniyor. iki bin on dokuz sezonunda yarışırken ada şartlarında büyük bir mücadele veren Seda, elendikten sonra hamile olduğunu öğrendi. Yarışmada fiziksel olarak oldukça aktif olmasına rağmen hamileliği boyunca herhangi bir olumsuzluk yaşamadı. Nagihan Karadere hakkında bazı iddialar ortaya atılmış ve onun da yarışma sürecinde hamile olabileceği konuşulmuştu. Ancak kesinleşmiş bir durum söz konusu olmadığından bu iddialar daha sonra netlik kazanmadı. Bu gibi durumlar Survivor'un zorlu koşulları göz önüne alındığında oldukça dikkat çekici olmuştur. Kadın yarışmacılar bu süreçte farkında olmadan büyük bir dayanıklılık göstererek mücadele etmişlerdir.